Bugün yoldaş sövdükleriyle bugün yoldaş olanların, dün yoldaş olduklarına da bugün sövenlerin bu netliğimizi yadırgamasını elbette anlıyorum. O nedenle arkadaşların bu şaşkınlığını gidermek adına bir kez daha konuyla ilgili tavrımızı açıklamak istiyorum. İYİ Parti terörün yanında, yöresinde olmaz. Mesela İYİ Parti teröristle masa kurmaz, pazarlık yapmaz. Mesela İYİ Parti teröristin kafasından konfeti temizlemez. Mesela İYİ Parti seçim kazanmak için terörist mektubuna, katil röportajına bel bağlamaz. İYİ Parti her zaman milletinin yanında, demokrasinin yolundadır. Mesela İYİ Parti sandıkta başkasına oy verdi diye milletine bela okumaz. Mesela İYİ Parti itirazı olan gencine, esnafına, çiftçisine terörist demez. Mesela İYİ Parti millet şehidine ağlarken lebalep kongrelerde sırıta sırıta konuşmalar yapmaz. Mesela İYİ Parti hukukun yanında, adaletin peşindedir. Mesela İYİ Parti terörden siyaset devşirme peşinde olanların ipiyle kuyuya inmez. Mesela İYİ Parti adaleti siyasi hesaplarına meze yapmaya kalkanlara alkış tutmaz. Mesela İYİ Parti milletin derdi konuşulmasın diye önüne getirilen fezlekelere gözü kapalı el kaldırmaz. İYİ Parti o fezlekelerin önünü arkasını iyice okur. Çünkü İYİ Parti o fezlekelerin önünde biri varsa ardında da sizin olduğunuzu çok iyi bilir. Özetle İYİ Parti Türk yargısının hazırladığı fezlekeye bakar, gereği neyse onu yapar. Konuşulan dokuz fezleke, halbuki gelen otuz üç fezleke. Ya. Bundan hiçbir kişinin, hiç kimsenin endişesi olmasın. Ama bu arada Twitter fenomeni küçük ortak tatava yapmayı bıraksın. Yapacağım, her an yapabilirim, birazdan yapıyorum diye ağzına sakız ettiği malum kapatma başvurusunu ne zaman yapacakmış onu söylesin, biz de bilelim.
Hızlı olmasa da ziyadesiyle hızlı olmasa da ziyadesiyle öfkeli küçük ortak hamaseti bıraksın. H D P eş genel başkanının Sayın Erdoğan'la nasıl kol kola yürüdüklerini anlattığı Netflix belgeseli kıvamındaki açıklamalara cevap versin, büyük ortağına sorsun, cevap istesin. Kürsülerde fırtınalar estirip icraata gelince aradığımız kişiye ulaşılamayan küçük ortak boş konuşmayı bıraksın. Uygur kardeşlerimiz için ne düşünüyorlar? Çin zulmü için ne yapacaklar? Onu açıklasın. Bu vesileyle Çin'in Uygur kardeşlerimize, soydaşlarımıza, dindaşlarımıza yaptıklarının soykırım olarak tanınması için meclis grubumuzun Yüce Meclis'e vereceği öneriye Sayın Bahçeli ve arkadaşlarının da desteğini bekliyoruz. Tabii Sayın Jinping Perinçek'ten izin alabilirlerse. Merak ediyorlarmış. İYİ Parti fezlekeler geldiğinde ne yapacakmış? Elbette vatandaşı iki yumruk arasında sıkıştırılan bu utanmazlığa geçit vermeyeceğiz. Elbette milletimizin hür iradesine saygı duyacağız. Elbette siyasi şovun değil, hakkın ve hakikatin yanında duracağız. Bu kadar basit, bu kadar net. Aziz milletim. Öğretmenlerimiz bizi bugüne getiren yolun temel taşlarıdır. Vatan savunmasından yeni cumhuriyetin kuruluşuna ve yükselişine kadar emekleri vardır. Bu gerçeği görmez, öğretmenlerimizin önemini anlamazsak bugün memleketi yönetenlerin düştüğü duruma düşer, öğretmenlerimizi binbir çileyle baş başa bırakırız. Öğretmenlik mesleğini kadrolu, sözleşmeli, geçici gibi tuhaf sosyal tariflere mahkum eden bugünkü iktidar on binlerce genç öğretmen kardeşime verdiği sözü tutmuyor, tutamıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'na göre yüz yedi bin dokuz yüz dokuz, Sayıştay'a göre ise yüz otuz sekiz bin öğretmen açığımız varken sadece yirmi bin öğretmenimizin ataması yapılabildi. Her yıl verilen mezunlarla birlikte mezun olup da atanamayan gençlerimizin sayısı yedi yüz bini buluyor. Türkiye'de toplam bir milyon yüz on yedi bin öğretmenimiz varken Buna yaklaşan sayıda atanamayan genç öğretmenimizin olmasını kabul edemeyiz. Böyle plansızlık, böyle sorumsuzluk, böyle iş bilmezlik olmaz. Milyonlarca çocuğumuzun on binlerce öğretmene daha ihtiyacı olmasına rağmen maalesef artık ülkemizde atanamayan öğretmen adlı bir meslek grubu var. Yazıktır, günahtır. Her biri pırıl pırıl gençlerimiz, her biri öğrencileriyle buluşacakları günü iple çekiyor. Her biri sınıfa girecekleri o ilk günün hayaliyle yanıp tutuşuyor. Ama eşe dosta, kayınçoya, devlette iki, üç, dört koltuk ayarlayabilen Sayın Erdoğan nedense gencecik öğretmenlerimize bir kadroyu bile çok görüyor. Koca bir ülkenin gündemini abuk sabuk konularla meşgul edenler, öğretmenlerimizi bir türlü görmüyor, duymuyor, umursamıyor. Yazıklar olsun. Buradan atanmamış olsalar da bizim gönlümüzde öğretmen olan kardeşlerime sesleniyorum. Sizleri görüyoruz, dertlerinizi biliyoruz. Bir meslektaşınız olarak sizlere söz veriyorum. Bu iktidar yapamadı ama ilk sandıkta biz geleceğiz, biz yapacağız. Öğretmenlerimizin çözülemeyecek derdi yok. Bu ülkenin kaynaklarını beş müteahhite değil, sizlerin atamasını yaparak çocuklarımızın eğitimine aktaracağız. İçiniz rahat olsun. Değerli milletvekilleri, Sayın Erdoğan aklını fikrini bu meselelerin çözümüne yorması gerekirken kendisi hala milletimize masal anlatıyor. Damat gitti. Kayınpederden masallar tam gaz devam ediyor. Hafta başındaki kabine toplantısının ardından çıktı ve dedi ki, kamu harcamalarında israfa tahammülümüz yok. Yanlış duymadınız. Aynen böyle dedi. Bunu söyleyen daha dün milyarlarca lirayı heba etmeyi itibardan tasarruf olmaz diye savunan aynı Sayın Erdoğan. Allah kimseyi böyle şaşırtmasın. Allah kimseyi böyle yoldan çıkarmasın. Siz hiç israfa tahammülümüz yok diyen ama on iki uçakla gezen birini duydunuz mu? Siz hiç israfa tahammülümüz yok diyen ama kendisine saray koleksiyonu yaptıran birini gördünüz mü? Siz hiç israfa tahammülümüz yok diyen ama ultra lüks araç filosuna her gün yenilerini katan birini gördünüz mü? Alın size en yakın örnek. on yedi milyar lira zarar etmiş Türk Hava Yolları'na üç yüz kırk yedi adet lüks otomobil kiralamak için iki gün sonra ihale yapılacak.
Bir kişi çıkıp da şirket bu kadar zarar etmiş, millet bu kadar darda, bir süreliğine iki yaşında, üç yaşında arabalarla idare edelim demiyor. Lüks arabayı israf görmeyen bu zihniyet utanmadan çıkıp kamuda israfa tahammülümüz yok diyebiliyor. Ne diyeyim, Allah ıslah etsin. Değerli dava arkadaşlarım, pandemi yüküyle dara düşmüş vatandaşına elli üç milyar lira destek vermekle övünen israf düşmanı Sayın Erdoğan, bunun iki katını hem de inadına Kanal İstanbul çılgınlığına yatıracağını söylüyor. Egoya bakar mısınız? Cürete bakar mısınız? Arkadaş inadına yapacakmış. Bak Sayın Erdoğan, madem sen unuttun, ben sana hatırlatayım. Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki, bir kimseyi inada kapılmış, çekişmeci ve kendi görüşünü beğenmiş görürsen bil ki onun ziyanı tamamdır. Milletle inatlaşma Sayın Erdoğan. Millet iradesiyle inatlaşılmaz. Siyaset tarihi milletiyle inatlaşan şuursuz siyasetçi çöplüğüdür. Milletiyle inatlaşanların sonuna bak, ders çıkar. Ama illaki inat edeceksen millete karşı değil, milletin için inat et. Mesela kalkınmada, üretimde, istihdamda inat et. Mesela adalette, hukukta, demokraside inat et. Mesela refahta, huzurda, mutlulukta inat et. Mesela açları tok yapmakta, işsizlikten ağlayan babanın derdine derman olmakta inat et. Mesela yolsuzlukları bitirmekte, gençlerimizin umutlarını yeşertmekte inat et. Gel siyasi hayatında bir kez olsun kendi çıkarın için değil, milletinin iyiliği için inat et. Bu söz, bu sözlerim yabana atma. Bak ne diyor Abdurrahim Karakoç? Aman deyim bilir misin amanı? Kurban etme zamanı. Müjde dağlarına eyvah dumanı. Çöker ama neden sonra anlarsın. Kurnaz emer budalanın kanını. Böyle yürür hokkabazın kanunu. Doğru karar eğri dostun canını sıkar ama neden sonra anlarsın. Değerli dava arkadaşlarım, varsın onlar inat etsin. Biz milletimiz için mücadeleye devam etmeye devam edeceğiz.
Varsın onlar bizi dinlemesin. Biz milletimizin sesi olmaya devam edeceğiz. Varsın onlar milletin sesini duymasın. Biz o sesi cümle aleme duyurmaya devam edeceğiz. Varsın onlar yayını kessin. Biz her hafta bu kürsüyü milletimize bırakmaya devam edeceğiz. Bu hafta milletin kürsüsünde müzisyenlerimizin, sanatçılarımızın ve sahne emekçilerimizin dertlerini dinleyeceğiz. Pandemiden en büyük yarayı alan kesimlerden biri de onlar. Bildiğiniz gibi pandeminin başından beri müzik sektörü tamamen kapalı. Tek bir gün dahi açılmadı. Tek bir konser dahi verilmedi. Müzik sektörü deyince aklınıza yalnızca ünlü isimler gelmesin. Müzik sektörü pek çok emekçinin çalıştığı çok büyük bir sektör. Bir konser organizasyonunda sadece şarkı söyleyen sanatçı yok. O konserlerin ardında ışıkçısı var, ses teknisyeni var, orkestrası var, gişesi var, büfesi var, tedarikçisi var. Bu sektörde sadece ünlü sanatçılar yok. Hafta sonu sahne alıp ekmek parasını kazananlar da var. Eğlence sektörünü besleyen on binlerce emekçi var. Pandemiden önce bile hayata zar zor tutunan insanlarımız var. Dile kolay. on bir aydır işsizler. on bir aydır tek kuruş gelirleri yok. Müzik sektöründe çalışanların çoğu yevmiye ile çalışır. Yani sigortaları yok. Aldıkları düzgün bir destek yok. Aralarında enstrümanlarını satıp geçinmeye çalışanlar var. Daha iki hafta önce geçim sıkıntısı çeken bir müzisyen kardeşimiz canına kıydı. En vahim olanı da ne biliyor musunuz? Kimse onları dikkate almıyor, kimse dertlerini dert edinip çözüm sunmuyor. Kimse sizin için de şu desteği vereceğiz demiyor. Çünkü ağalar hala kongre peşinde. Çünkü ağalar hala Kanal İstanbul peşinde. Çünkü ağalar hala yandaş besleme peşinde. Sayın Erdoğan, bir sektör on bir ay boyunca çözümsüz bırakılır mı? Böyle vicdansızlık olur mu? Bir de utanmadan müzik susmasın diye kampanya yaptınız. Birkaç yıldır, bir yıldır aç yatan sanatçılarımıza sadaka gibi bir aylık doğalgaz parası reva gördünüz. Sonra ne oldu? Onun da ilk taksidini ödediniz, ikinci taksitten hala ses yok. İşte o nedenle bugün iktidarın ısrarla görmezden geldiği müzik emekçilerimizin sesini duyurmak için Müziksen Genel Başkanı İpek Koçyiğit aramızda. Buyurun İpek Hanım, kürsü de söz de sizindir.